Tut elimi.
Tamam. Diz oraya sen.
Sen de bak.
Dubai çikolatasının içi bu ya.
Evet.
Ayağımı kanalımıza abone olun. Yapacağım. <laughs> Yani yer. Bu küçük tam yaşım. Ver bunu bana. Hiç. Ya. Yumuşacık. Bu bana adı. Çadırı yumuş. Ama dışarı çok soğuk. Tamam mı? Baba bana dışarıda set şimdi. Tüyümüş anne.
Evet bak şimdi düzeltecek.
Baba soğumuş açıldı.
İyi. Tamam dur. Tamam.
Uyudu mu?
Düşmüş.
Düşmesin.
Düşmüş.
Bakayım. Oldu bak.
What?
Şöyle koydum.
Like yap.
Tamam ben şey yapayım ama. Kapağını açayım. Çok sıcak anneciğim.
Annene açsın sana kızım.
Bu işte. Doktor mu?
Tamam, doktoru açsın.
Doktor ne? Ama internet yok.
Evde açarız onu. Burada internet yok kızım.
Tamam.
<laughs> Nasıl bozuldu? Şimdi başka bir şey açalım. Olur mu?
İyi yaşa. <laughs>
Anne ben karıştırayım anneciğim.
Tut. Bekle ama. Şimdi karıştırma. Bekle. Biraz dibi tutsun.
Şimdi pişti anneciğim. Artık da yapabiliriz biz.
Evet. Evet, pişmek üzere.
Baba da tartırsın ama.
Hı.
Baba ocağı buraya koysun.
<laughs> Cimcime.
Çok.
Seni cimcime anne.
Seni cimcime.
Ya.
Yeter kız cimcime yeter. Yeter gülme. Başımıza bir iş gelecek. <laughs>
Do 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 do. Bana ben bebek burada baktım.
İstiyorsan yanına koyabilirim.
Yanına tut. Yanına tut.
O da burada otursun. Değil mi?
Seni yayama seni. Atada diyor. Tufa tufa tufa. Ben de pişmek istiyorum anne ya. Ben de pişmek istiyorum. Hadi tatlan hadi. Çayımız var, kahvaltımız var.
Kevser. Şunu vereyim de soy.
Çayım anneciğim.
Açayım sana şöyle.
Bunu çabaya sor.
Koyalım kızım. Biraz sonra koyalım.
Aa, çay batayım bunları çabaya. Ne yapayım?
Tamam. Yeter bu kadar.
Cicin anne.
Çok tatlı.
Var ya biliyor musun sen?
Şunu kesmem lazım kızım.
Minicik. Anneciğim. Baksana bana minicik.
At ağzına onu.
Afiyet olsun.
Aa, kestane. Ben kestane yiyeceğim.
Olur.
Hadi aç bakayım.
Şimdi şunları çizeyim.
Ne dışarı çiziyorsun sen?
Güzel mi çiziyorum kızım?
Dışarı çiziyorsun sen.
Ben kestane yiyeceğim. Bir tane de bana ver.
Tamam, pişince hemen ilk sana vereceğim kızım. Tamam.
Ama neden?
Pişince yiyeceğiz. İnşallah.
Anne, anne, kestane yiyeceğim.
Tamam.
Tamam kızım, pişince vereceğim.
Oynayabilirsin.
Al oyna, al oyna sen bunlarla.
Şimdi de bir.
Tamam, diz oraya sen. Hadi bakalım bunları dizelim şimdi. Ver bana. Sen bana ver, ben dizeyim kızım.
Verdim. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun.
Tut elimi.
Kız yeter yeter. Çok güldük, başımıza bir şey gelecek.
Çok güldük, başımıza bir şey gelmesin.
Aç bakayım anneciğim.
Ne yapıyoruz?
Duvar karışı yiyor. Anne biz. Aferin anne sana.
Nasıl tadı?
Nefis, çok güzel.
Fıstık güzel mi?
Fıstık güzel ama.
Bu aynı Dubai çikolatasının içi bu ya.
Anne, ayır mısın sen bunu?
Evet, aynısı.
Ayır mısın?
Güzel yapmışlar.
Ayır mısın? Nay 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 nay. Ettesi tatlısı, nay tatlısı. Şudu şudu şudu. Biraz da
Bilmiyorum. Hı, çık bakalım. Ne yapacaksın?
Bunu yiyeceğim zaten. Ama yaşamam ki çok ağırım. Ben de ayağa kalkmam lazım.
Çok ağır. Hayır, boyun kısa senin, yetişemiyorsun sadece.
Anne sen burayı nasıl becerdin?
Ya bıçak kesti.
Nasıl becerdin annesi orayı?
Ama bak bunu takmayı unuttun sen. Tak.
Kaçayım. Aferin. Cıp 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 cıp.
Like yap. Tam YouTuber oldun Kevser.
Anne, seni çok seviyorum. Anne, seni çok seviyorum. Anneciğim, hadi açayım istersen anneciğim.
Açayım.
Bunu duvar tutuyor anne.
Sana yok, onu değil. Beraber.
Şunu.
Gel yiyelim beraber. Kayısının yanına koy. Yiyeceğin kadar koy. Tamam.
Tamam. Çocuğu şunu da koydum.
Hadi yiyelim.
Oh, sıcak. Oh, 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 karnım ağrıdı. Kevser ağırsın artık ha. Oh, nefes alamıyorum. Karnım oturunca artık ağırlaştı iyice. Tamam kızım, pişince verecek anne.
Kevser biraz daha pişmesi lazım.
Hı.
Nasıl olmuştu? Şuraya değmişti. Cıp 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 cıp. Tamam. Elim yandı.
Sıcak mı?
Bunlar pişmişler gibi ya.
Sıcak anneciğim biraz.
Baksana iyice yarılmış.
Evet. Piştiler. Bakayım. Bu sıcak mı? Açmışsın.
Sıcak.
Onu açtık biz.
Bu pişmiş mi?
Bakmadık.
Ya çok sıcak ya bu. Bakayım biraz.
Sen. Bu sıcakmış.
Pişmiş. Ama sıcak kızım, bırak. Elin yanar.
Ama bunu ben ne yapayım?
Niye bıraktın? Sıcak değil mi?
Neden baba?
E kızım yeni pişti. Soğuk olacak hali yok.
Bak bu yumuşacık Kevser.
Anne bana. Anne bana şaşırdı. Baba geldi.
<laughs> Nasıl
Babacığım.
Yeter, ben seni çok seviyorum kızım. Oduna baktım da odun varmış.
<laughs> Ne güzel söylüyorum babacığım.
Değil mi kızım?
Buna da ses anneciğim.
Tamam. Tamam.
Hadi bakayım.
Kevser'cim elimi sileyim. Bir dakika. Patatesler pişsin ve yanmasın istiyorum.
Tamam, yeter.
Tamam. Bitti zaten. Fırına atacağım.
Anneciğim. Ana ben de istiyorum.
Versin. Sıcakmış.
Buradan tutmasan iyi evet.
Hadi dans edelim.
Aa, hayır.
Söylemeyeyim mi?
Ben burada söyle.
Hava almak istedim. Bak. Elim dondu. Geldim, tamam geldim.
Hadi ben. Hadi.
Kapatayım.
Soğuk olur.
Düşüyordum, düşüyordum.
Düşme işte.
Aşkım nasıl güzel yanıyor ya.
Evet. Çak. Nasıl?
Ben de dışarıda işte.
Soğuk ha. Azıcık şuna çekeceğim.
2 hours later.
Şimdi ısındım işte.
Karda bir şınav videosu gelir mi?
İnşallah. Burada zaten yerden buz gibi soğuk geliyor. Elim dondu. Ya bunu karda yapsan çok da bir şey fark etmez. Kar buzlanmış. Aydınlandı mı?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Yemeğimizi bekleyelim. Yemeğimiz pişsin. Yemeğimizi yiyip yatalım. Yemeğin pişme sesi geliyor iyice.
Elini yakma. Şu eldivenle de alabilirsin.
Ya bunu alırım ya. Oo.
Tamam, baba verecek. Bak çok güzel olmuş.
Patates yanmamış. Altına bakayım. Aa, çok güzel pişmişler.
Aferin.
İçerisi çok güzel ısındı.
Terbiyelisin istersen.
Şöyle vereyim bari. Bardakta döküyorsun. Tamam. Gene vereceğim, tamam mı?
Biraz daha yani.
Tamam. Vereyim mi?
Ben doydum ama.
O zaman şöyle yapalım. Al aşkım.
Hiç
Tamam aşkım.
Dolmuyor. Sen de bak.
Bakayım elini.
Aa, küçücük.
İçerisi çok güzel ya, sıcacık.
Sıcak.